Hiç düşünme mecnun muyum deli. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bu şarkımda aşkımı anlattım sana.
Duymazsan sevgilim üzülmem buna. Alıştım yıllardır
Yokluğuna.
Bir tek
Dileğim var, mutlu ol yeter.
Bu şarkımda aşkımı anlattım sana. Duymazsan sevgilim üzülmem buna. Alıştım yıllardır ben yokluğuna. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bir tek dileğim var.
Allahu Ekber.
Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter.
Adamı ben böyle coştururum işte, böyle ederim. Böyle fişeklerim adamı.
Ya, eyvah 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 eyvah.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biraz olaylar taştıysa kusura bakma.
Estağfurullah, yok.
Biraz da rahatsızım ya İbrahim'im. Bildiğin gibi değil. Üşütmüşüm, üzerine afiyet.
İyi iyi. Üşütmen çok iyi.
İşte.
Allah'tan üşütüksün. <laughs> Allah'tan üşütüksün.
<laughs> Sağ ol, var ol.
Yoksa üşütük olmasa evimi başıma yıkacak.
Var ol. Estağfurullah, aman aman. Fakat çok güzel.
Evet.
Seninle hakikaten program yapmak, sohbet etmek, şarkı söylemek ayrı, bambaşka bir keyif veriyor bana.
Estağfurullah.
Zevk veriyor.